Kendi ailesine yapacağı bir takım alışverişi eğer niyetini sadaka niyetiyle yaparsa, markete gittin, eve bir takım ihtiyaçlar alacaksın. Bunu da sadaka niyetiyle alırsan sevap kazanırsın. Burada niyetimizi inşallah bu şekilde tutalım. Bunu sadaka niyetiyle inşallah ne yapalım? Yani kendi evimize bir takım şeyler aldığımızda bunu sadakaya niyet ederek inşallah böyle yapalım. Tabii özellikle bugün de oruç tutmanın çok faydası var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte Aşure gününde oruç tutmuş ve Eslem kabilesinden işte birini göndermiş. Demiş ki sabah erkenden göndermiş. Onlara söyleyin, bugün Aşure günü, yiyenler yemeği bıraksın. Yemeyenler de oruca niyet etsin. Bakın yani önemini şeyini işte efendim buradan işte anlayalım. Sahabi gidiyor, onlara bunu söylüyor. Yani sabahleyin yiyenler kessin, hiç yemeyenler oruca niyet etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugünü ne yaparmış? Orucunu daimi tutarmış. Bugün için diyor ki muhterem kardeşlerim, Siyamu yevmi aşura inni ahtesibu alallahi en yukeffira senetelleti kablehu. Kim ki aşure gününde oruç tutarsa öyle ümit ediyorum ki Allahu Teala geçmiş senenin günahlarını bağışlar. Kim ümit ediyor? Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ümit ediyor ki geçmiş senenin günahlarını Allahu Teala aşure gününde oruç tutanı ne yapacak? Günahlarını bağışlayacağını ümit ediyor. Muhterem kardeşlerim, geçen sene geçti. Ne kadar günah işledik değil mi? Bir dünya günahlarımız var. Belki de onları unuttuk. Bunları tekrardan bir sildirme, bir tekrardan bir mağfiret kapısı nedir? Yarın inşallah biz müminlere açıktır. Bugünü oruçlu tutan inşallah bu müjdeye nail olur muhterem kardeşlerim. Tabi bugün de dedik ki birçok peygamberlerin işte kurtuluş günüdür. Musa Aleyhisselam'ın, sonra Yunus Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın değil mi? Bütün peygamberlerin kurtuluş günüdür yarınki gün. Bakın Nuh Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de özel bir sure var.